Herkese merhaba. <clears throat> Pardon, sesim kısık olabilir şey. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melipe Rainbow kanalından Starlight. Bugün sizlerle e, bir Rainbow Girl'ün hayatını çekeceğim. dört dakikalık olacak ne yazık ki. Çok olamaz. O zaman hızlıca çok konuşmadan başlayalım.
Bir sabah günüydü. Rainbow Girl kalkmıştı. Daha, tabii daha yeni uyanacaktı. Hmm. Dur. Ha? O ne ya? Bu alarmı neden kuruyorum ki? Hah, merhabalar. Ben Rainbow Girl. Ve bugün kendi hayatımı anlatacağım herkes için. Şu kafamdaki bir çıksın. Hayır, evet. Bugün kendi hayatımı anlatacağım dediğim gibi. İlk önce üstüme bir şeyler giyineceğim. Daha sonra ilk banyo mu etsek? Evet, ilk tabii yataktan kalkacağım, ilk el yüz yıkanır ve dişler fırçalanır. Hemen onları yapıp geliyorum. Ve üstüme gelip aşağı ineceğim. Ya da bir, bir şeyler giyineceğim. İlk önce bir gideyim.
Yarım saat sonra.
Evet. Ay bir git. Heh. Şimdi üstüme e, bir şeyler giyineceğim. Buradaydı. Evet. Bunu giyeceğim. Gel bakalım giyelim seni şimdi. Bence bana göre güzel olduğumu düşünüyorum. Şimdi tacımı takacağım. Evet, tacımı da taktım. Şimdi masamın başına geçip kendimi anlatmaya başlayabilirim. Evet.
Masamın başına geçtim ve şimdi kendimi anlatmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi ben Melipe Rainbow Girl. Bugün bu videomda zaten ah girişte söyledim, niye söylüyorum ki şimdi?
Pa- pardon, baştan alıyorum. Evet, herkese merhabalar. Ee, ben Rainbow Girl ve on sekiz yaşındayım. Ee, School Adventures e, okulunda okuyorum. Yani Ponyville e, şeyinden okuyorum. Ve e, en iyi kankam Starlight'tır. Biraz sonra o gelecek evime. Kendini de anlatır. Biz ikimiz çok popüler bir kızızdır. E, iki tane de tanıdığımız birileri vardır. Biri Plumette ve öbürü de Daisy. İkisi de ikiz ama çok kavga ediyorlar. Neden olduğunu hiç bilmiyorum ama bununla, bu konuyu çok da girmek istemiyorum. Zamanı boş harcayamam ben. Neyse.
Şunu yüklesin.
Neyse bu konuya çok girmeyelim. Evet. E, şimdi e, yani Starlight'ın hiç sevmediği bir arkadaş, iki tane gıcık olduğumuz bir arkadaşlar var. Ben pek de olsa gıcık olmuyorum ama ben yine de söyleyeceğim. Applejack ve e, Pinkie Pie'dir. Bunlar gerçekten de şey yani birazcık gıcık. Pinkie Pie hele hele. Yani uçuyor. Nasıl uçtu belli değil. Bu bir sır diyor. Sinir bozduruyor. Zaten birkaç gündür onunla kavga ettiğimiz olmuştur. Neyse şimdi a, tık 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 kapı çaldı. Ben hemen bir bakayım. Hoş geldin Starlight, gel, ben de kendi hayatımı konuşturuyordum. Ben de bahsettim mi canım? Tabii ki de bahsettim. Peki gerizek... E, ay pardon yanlış söyledim. Peki bizim şu Applejack ve gıcık olduğum kişilerden bahsettim mi? E tabii ki de. Neden bahsetmeyeyim ki? Pekala şimdi ben kendimden bahsedeyim. Kaç yaşında olduğunu söylesen yeterli. Peki. Ee, arkadaşlar ben on altı, on sekiz, ay, neden karıştırdım? Ağzım, dilimin şeyi oldu neyse. Arkadaşlar ben on yedi yaşındayım. Ondan bir tık küçüğüm ve bunun abisi var. Çok güzel ve yakışıklı biri. Ve şu an hiç anlatmak istemiyorum. Çünkü yani zaten göreceksiniz. Sonra da benim hikayem gelecek. Gıcıkları anlattığından emin misin? Kanka anlattım diyorum, niye anlamıyorsun? Benden neden güzel giyiniyorsun? Şu an bunun kavgasına girmeyeceğim, tamam mı? Peki. Abi. Neden çağırıyorsun? Abi. Çağırmaya. Abi. Efendim kardeşim. Ha? Starlight hoş geldin. Ee, merhaba. Hoş bulduk. Ben sizi yalnız bırakayım isterseniz. Yo yo yo, sen ne olsan gerekli. Yok yok, ben yalnız bırakayım. Bye bye. Ee, merhaba. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Görüşürüz. Hepinizi